Akçakoca'da balıkçılar Karadeniz'den elleri dolu dönmeye devam ediyor. Havaların soğumasıyla birlikte Karadeniz'de hamsi yoğunluğu oluşturmaya devam ediyor. Bu çerçevede 15 ile 24 Ekim tarihleri arasında Akçakoca Limanı'ndan 721 ton hamsi çıkışı olduğu kayıt altına alındı. Hamsi bol çıkmaya başlayınca denetimlere de hız verildi. Belirlenen boyutların altında tutulan hamsiler tespit edilerek kurallara uymayan balıkçılara cezai işlem uygulanıyor ve balıklara el konuluyor. Hamsi popülasyonun bozulmaması ve denizlerde avcılığın sürdürülebilir olması için alınan tedbirler kapsamında çalışmaları yerinde inceleyen Tarım ve Orman İl Müdürü Esra Uzun, Akçakoca'ya giderek denetimlere katıldı. Uzun yaptığı açıklamada hamsi yoğunluğunun devam ettiğini vurgulayarak, "Bu gece Akçakoca Liman'a giderek İl Tarım ve Orman Müdürlüğü Balıkçılık İdari Binası'nda nöbet tutan çalışma arkadaşlarımı ziyaret ettim ve limanda incelemelerde bulunduk. Su Ürünleri Mühendisimiz Anıl Keskinbalta'dan hamsi kotası ve av sezonunda son durum hakkında bilgi aldım. Akçakoca ilçemizde hamsi yoğunluğunun devam etmekte olup 15 ile 24 Ekim tarihleri arasında toplam 721 ton hamsi çıkışı olmuştur. Müdürlüğümüz tarafından tüm hamsilerin yasal boy limitleri kontrol edilerek çıkışına onay verilmiştir" dedi.
Gel abi, araba üstüne gel, araba üstüne gel, araba gel abi. Sola gel, gel bak.
Yok, yani zaman
Gel.
Gel abi.
12, 8'de 96 yapar. Doğru mu?